Hoca bir saniye müsaade edersen Ercan Saatçı'nın söyleyeceği şeyler.
Evet. Ben de Tolunay Kafkas'a önce şunu söyleyeyim.
Hop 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 hop, bir dakika bir dakika. Adalet yok burada. Geçen hafta Erman Toroğlu ve ben burada Bülent Uygun'la karşılıklı soru sorulmadı. Bugün sana izin veriliyor Ercan. Bunun adı moderatörlükte çifte standarttır. İşte adalet yok bu.
Evet, Ercan Saatçi devam edebilir misiniz?
Burada adalet yok. Yalan mı kardeşim?
Ercan Saatçi devam edebilir misiniz?
Söyler misiniz? Bir dakika Ercan.
Abi sabahtan beri
Ercan, en azından senin bana saygın olsun.
Bir bandımızı girebilir miyiz sevgili seyirciler?
En azından senin bana saygın olsun.
Bir bandımızı girelim.
Bülent Uygun'a burada geçen hafta, Tolunay özür dilerim sevgili kardeşim.
dinliyorum.
Geçen hafta Bülent Uygun'a bize burada soru sorulmadı. Aynı kaotik ve kavga ortamı var dendi. Şu anda da Tolunay size şey yapıyor.
Evet, sizin Ahmet Çakar, sizin şöyle söyleyeyim o zaman Ahmet Çakar, anladığım kadarıyla konuşmamı istiyorsunuz ama konuklarıma saygısızlık etmek istemiyorum.
Bunda da adalet yok.
Sen konuklara geçen hafta saygısızlık yaptın, burayı terk ettin ya.
Önce bu konu bitsin. Siz ona karışmayın. Çok ayıp ediyorsunuz.
Tabii.
Yok ya.
Böyle çok ayıp.
Niye karıştı? Bir dakika dur. Bir dakika dur, bir dakika dur.
Burası
Sen saygısızlık yaptın, gittin burayı terk ettin, seyirciye saygısızlık yaptın. Biz yapmadık.
Seyirci senden bir özür bekliyor. Binlerce mesaj alıyor.
Seyirci ve biz özür bekliyoruz senden.
Ve bırak onları, sen
Erman Toroğlu ve Ahmet Çakar.
He?
burada çifte standart yaptırıyorsun.
Erman Toroğlu, bağırmayın, bağırmayın.
Yok öyle hikaye, yok, yok.
Ne oluyor böyle bağırıyorsunuz?
Yok öyle hikaye.
Niye bağırıyorsunuz böyle?
Ha, hadi kapat şimdi o zaman.
Niye bağırıyorsunuz?
Yok öyle hikaye. Hadi kapatsana.
Hadi kapat şimdi.
Niye bağırıyorsunuz?
Geçen hafta Bülent Uygun'da
Hadi kapatsana.
Niye bağırıyorsunuz kardeşim?
kapat.
Yok ya, bağırmıyoruz.
Niye bağırıyorsunuz?
Niye bağıralım?
Niye bağırıyorsunuz beyefendi?
He?
Niye bağırıyorsunuz? Burası Hergele Meydanı değil. Niye bağırıyorsunuz?
Ağzını topla. Ağzını topla.
Ankara'da bir tane itfaiye.
Bak ağzını topla.
Ne yapacaksınız?
Ağzını topla.
Ne yapacaksınız? Bandımızı girelim. Bandımızı.
Hergelin.